Evet, geldik sürtünme kuvveti kavramına. Şimdi gençler diyorsunuz hocam niye kameraya gelmiyorsun da, ya inanın ışıklar o kadar gözümü yordu ki. Işıkları açmadım. Olduğum ortam biraz karanlık. Beni göremezsiniz yani. Şimdilik biraz böyle takılalım ama ekrana geleceğim, merak etmeyin. Şimdi sürtünme kuvveti kavramı. Bak baştan bir şeyde anlaşalım. Baştan bir şeyde anlaşalım. bir. Sürtünme kuvveti her zaman hareket yönüne terstir. Yalan. Aynı olduğu noktalar var. Sürtünme kuvveti sizi her zaman yavaşlatır. Yalan. Sürtünme kuvveti bazen sizi harekete geçirici, size faydalı bir kuvvettir. Yani sürtünme kuvveti her zaman engelleyici, size zorlayıcı bir kuvvet gibi gözükse de bunun e, alternatif olduğu, yani yarar sağladığı durumlar var. Testlerde gelirse onları yanlış alıyorsun. Bunu bir yere bir not almanı istiyorum öncelikle. Şimdi birbirine temas eden yüzeyler arasında harekete ya da zorlamaya karşı oluşan kuvvetlere sürtünme kuvveti denir. Tanım böyle ama tanım da böyle veriyor da hani zorlamaya karşı demek size hani buna karşı oluşuyorum ben demek değil. Bazen e, bunun yararlı olduğu noktalar var. Birazdan örneklerini anlatmaya çalışacağım. Bir kuvvettir sürtünme kuvveti. Aynı o F kuvveti gibi, çekme kuvveti gibi bir kuvvettir ve vektörel bir niceliktir. F S ile gösteriliyor. E bir kuvvetse birimi Newton'dur. Ben Newton demiyorum, Newton diyorum. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü sürtünen yüzeylerin cinsine ve zemine etki eden dik kuvvete bağlıdır. Yani bir parkedeki sürtünme kuvvetiyle bir buzdaki sürtünme farklı. Değil mi? Mesela sen bowling oynamaya gitmişsindir. Orada birazcık parke vardır ve çoğu o parkeyi yağlarlar biraz top gitsin diye. Hani toprakta at bakalım o bowling topuna gidiyor mu? Hani bayağı güzel güzel gider. Şimdi biz kendi dünyamızda olduğumuz için kendi dünyamızda sürtünmesiz bir ortam yok. Günlük hayat uygulamalarını düşünürken farklı, fizik sorularını bazen düşünürken farklı düşünmek zorundayız. Normalde dünyada sürtünmesiz bir ortam yok. Uzayda var. Ve zemini etki eden dik kuvvete. Birazdan bunun ne olduğunu anlayacaksın. Genel matematiksel gösterimi K N. Biz bu N'i yüzde doksan sorularda M G olarak alacağız. Bazı sorularda yatay düzlemdeyken M G cos alfa alacağız. Bazı durumlarda da N'i kullanacağız. Hangi durumda? Aha da şu durumda bir F kuvveti uygulayacağız. Bu cismi böyle bir duvarda tutacağız. İşte burada sürtünme kuvvetini hesaplarken burada N lafını kullanacağız. Onu ileride anlayacaksın. Şimdi bu cisim eğer duruyorsa ya da önce şuna başlayalım. Tepki kuvvetinin etki kuvvetine büyüklük olarak eşit olduğunu söylemiştik. Sorularda o yüzden bunları göstermeyeceğiz.
Bunlar arasında bir fark olsaydı, yani etki kuvveti tepki kuvvetine eşit olmasaydı, atıyorum N daha büyük olsaydı yukarı yönde de bir e, net kuvvetin oluşurdu ve senin hareket yönün biraz havaya doğru olurdu. Buradan da F'le çekiyorsun ya, o yüzden. Ve cismi çeken kuvvete ters yönde bir sürtünme kuvveti oluşacak. Biraz bunlar hakkında konuşacağız. Şimdilik bunları bil. Şimdi zemini etki eden kuvvetin büyüklüğü ile zemin tepkisinin büyüklüğü birbirine eşit. O yüzden sorularda bunu hiçbir zaman düşünmeyeceğiz. Tamam mı? Yani ben her soruda bak bu buna eşit, bu buna eşit demeyeceğim. Bunları sen kafandan anlayacaksın. Şimdi sürtünme kuvvetini biz ikiye ayırıyoruz normalde. Yani fizikte böyle. Siz belki direkt sürtünme kuvveti alıyorsunuz ama bu iki çeşit. Bir statik, bir kinetik. Statik dediğimiz şey duran cisimlere, kinetik dediğimiz şey adı üzerinde kinetik, kinetik enerjini bilirsin biraz hareket, hareketli cisimlere etki eden sürtünme kuvveti ve bunlar birbirinden farklı. Biraz farkları var büyüklük olarak. Şimdi bunu şöyle bir anlatmaya çalışalım. Düşün ki sen koca bir kutu düşün. Bunu çekmeye çalışıyorsun. Tamam mı? Sana soruda atıyorum ben şöyle bir değerler verdim. Hani K sürtünme kuvveti katsayısı var ya, K'yı. K'yı verelim. Kaç verelim? Kaç verelim? Statik için atıyorum sıfır virgül sekiz diyelim. Kinetik için de sıfır virgül altı diyelim. Bu değerleri kafama göre verdim ama bir şeye dikkat ederek verdim. Bunun bundan büyük olmasına. Bilgi olarak birazdan da söyleyeceğim ama şunu aklında tut. Statik sürtünme kuvveti katsayısı, yani statik sürtünme kuvveti kinetik ku- sürtünme kuvvetinden büyük. Bunun aksi yok. Yani statik daha büyük. Sorularda gelirse statik mi daha büyük, kinetik mi, statiği alacaksın. Tamam. Ve bu cisim ne kadar olsun? bir kilogram olsun. G'miz de on. Tamam. Şimdi lang diye, tamam, sorularda size genellikle yüzde seksen bunu eşit aldırıyorlar. Statik kinetik katsayıları eşit alın der. Hani size soruda kinetiği veriyorlar. İşte sürtünme katsayısı sıfır virgül beş diyor da. Böyle bir soru sorduğunda lang diye hı, K M G bu. Hı hı. sıfır sekiz bir on on ile sıfır sekiz çat diye buraya sekiz demeyeceksin. Şimdi bu bir kilogram. Hani küçük bir cisim düşünüyoruz ama atıyorum sen buradan çektin üç F ile ve bu cisim gelmiyor. Hareket etmiyor. Benim sana sorum şu. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü ne kadar? Bak bu cisim gelmiyor. Bir hareket yok. O zaman üç Newton'dur. üç F'tir. Hatta üç Newton'la çekiyorum diyelim. Bunun büyüklüğü üç Newton'dur. Bak hiç K M G falan düşünmedim. Şu an şu an çünkü sen statiktesin. Tamam. Gelmedi. Biraz daha zorladık olayı. Dedik ki beş Newton.
Sürtünme kuvveti ne kadar? Yine gelmiyor. beş Newton. Tamam. yedi yaptın, yine gelmiyor. Ne kadar statik? yedi Newton. Bak şu an gelmiyor. Bunu günlük hayatta fark edersin. Önündeki masayı bir çekmeye çalış bakalım. Geliyor mu? Gelmiyor. Yani çok yavaş çektiğini düşün. Fazla bir kuvvet uygulamıyorsun. Gelmiyorsa uyguladığın kuvvete zıt yönde eşit büyüklükte bir kuvvet uygular. Çünkü net kuvvet yok. Hareket yok çocuğum. Tamam mı? Ve sen şu anda neredesin? Statiktesin. Statikte duruyorsun. Tamam. Şimdi bu verdiğimiz değer, bu olay nereye kadar? sekize kadar. Yani sekiz Newton uygulayana kadar bu iş devam edecek demektir. Çünkü sen statiği önce aşacaksın. Statiği aştıktan sonra harekete geçeceksin. Ve çok enteresan bir şey. dokuz Newton uyguladığın an, yani sekiz Newton'luk statik sürtünme katsayısını sen aştın. Statik devre dışı kalıyor. Kinetiğe giriyorsun. Kinetik ne kadar? K M G'yi koy bakalım. Şurası bir kilogramdı. altı Newton. Heh, sürtünme kuvveti altı Newton dersin. Bak az önce az önce altı Newton uyguladığımda bu cisim hareket etmedi. Çünkü statiği geçemiyorsun. yedi Newton da uygulasan statiği geçemiyorsun. sekiz Newton'u aşman lazım ama dokuz Newton uyguladığın an kinetiğe giriyorsun. Ve o sana altı Newton'luk bir kuvvet uyguluyor. Ay. Ses gitti. Aa, çok acıdı. dokuz Newton'luk bir kuvvet uyguladığında altıya düşüyor. Ve bu da ne yapıyor? Bir net kuvvet uyguluyor. Sen üç Newton'luk bir net kuvvet etkisinde hareket ediyorsun. Ne kadar? üç eşittir bir kilogram A üç ise üç metre bölü saniye karelik ivmeyle sen hareket ediyorsun demektir. Olay bu. Bunun grafiği bu şekilde. Bak statik bölge, kinetik bölge. Sen uyguluyorsun, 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 uyguluyorsun. Bak şurayı aşman lazım. Şu çizgiyi senin aşman lazım. Bunu aştıktan sonra şu noktada artık hareket başladı. Ve sen kinetiğe girdin. Bak bir anda düşüyor, gördün mü? Lang diye düşüyor. Bu işin grafiği böyle oluyor ve kinetik bölgeye giriyorsun. Mesela evinde kocaman bir buzdolabı var. Sen bu buzdolabını itmeye çalıştığında, atıyorum beş Newton'u ittiğinde bu gelmiyor. Bana diyeceksin ki direkt sürtünme beş Newton. Sana istersen K M G vereyim. Önemli değil. Hareket etmiyorsa ne uyguluyorsan o kadar. Ya şöyle bir şey olamaz ya. Çocuk K M G koyuyor buraya sekiz Newton diyor. Yavrum bu net kuvvet oluşturur, hareket eder. Yani sürtünme kuvveti seni geriye götürürdü ama böyle bir şey yok. Hani kuvvetleri gösteriyorsun, bir hareket lazım. Tamam mı? O yüzden durum bu. Bunu anladığını düşünüyorum. Birazcık sorularda konuşacağız. Yani mesela hemen hızlı bir örnek vereyim sana. Şöyle bir yere hani çok yazmana da gerek yok.
üç şöyle soru için diyeyim. İki tane kutu var diyelim. Buna üç F uyguluyorsun. Buna iki F uyguluyorsun. Tamam mı? Bunun da kütlesi atıyorum beş M, beş kilogram. Bunun kütlesi de atıyorum ne kadar olsun? on kilogram. Dedik sana sürtünme kuvvetleri ne kadar? Kütleye bakmıyorsun. üç F, iki F hareket etmedi mi bunlar? Etmedi. Buna etki eden sürtünme kuvveti üç F. Buna etki eden sürtünme kuvveti iki F'tir. Tamam. Çünkü hareket yok. Statiktesin o an. Gel biraz bir şeyleri konuşalım. Sürtünme kuvveti ve türleriyle ilgili. Hareket halinde cisimlere etki eden sürtünme kuvvetine statik sürtünme demiş. Hayır. Kinetik. Yatay bir zeminde duran cisme etki eden statik sürtünme kuvvetinin büyüklüğü cisme yatay doğrultuda uygulanan kuvvetin büyüklüğüne eşittir. Doğru. Çünkü hareket yok. Ne diyor? Bak sana duran diyor. Bak bu kelimeler artık önemli. Bu doğru. Sürtünme kuvveti her zaman cisimleri yavaşlatacak yönde iter. Hayır, yalan. Bunun birazdan örneğini vereceğim bu sorudan sonra hemen. Her zaman yavaşlatacak yönde değil. Kinetik sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden daha küçük bir değere sahiptir. Bunu yukarıda söylemiştim şurada. Dedim ya. Statik daha büyük, kinetik daha küçük diye. Hangileri doğru o zaman? iki ve dört. Tamam. Şimdi ben şu sizi hızlandıracak demeyeyim de hani sizin yararınız olacak nedir diye. Şimdi sen günlük hayatta düşün bakalım. Şöyle bir yatay bir yol var. Bir yokuş çıkacaksın. Tamam mı? Birazcık hani ek bilgi ihtiyacım olacak. İleride daha mantıklı olacak. Sen bu yokuşu çıkıyorsun. Bu yönde çıkıyorsun. Tamam. Peki. Senin burada kuvvetlerin ne? İşte ağırlığın var, şu var, bu var. Onlar birbirini götürüyordu hani. E, tepki etki ya. Seni aşağı doğru çeken bir kuvvet var burada. M G sin alfa. Birazdan nereden geldiğini anlayacağım, merak etme. Bak seni M G sin alfa çekiyor. Diyor ki gidemezsin. Yer çekimi çekiyor. Yani bir yokuş çıkarken sen aşağı doğru git. Seni çekiyor bir şey yani. Peki sen yukarı doğru gidiyorsan seni yukarı doğru götüren kuvvet ne? Yukarı bir saniye doğru götüren ne? Yukarı doğru neyle gidiyorsun? Hangi kuvvetle gidiyorsun? İşte bunun cevabı sürtünme kuvveti. Bak hareketinle aynı yönde ve sana avantaj sağlıyor. Mesela bu yokuşun sen buzlu olduğunu düşün. Buzlu ya ne olur? Sen kayarsın, düşersin, aşağı doğru gidersin. Çıkamıyorsun. Çünkü sürtünme kuvveti sana yarar sağlayamıyor çünkü çok az. Kaydın gidiyorsun, çıkmaya çalışıyorsun böyle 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 hop aşağı doğru gittin. Ne güzel düşürttüm ama seni. Hani gidiyorsun düşüyorsun böyle. Çıkamıyorsun, buzlu bir yol. Ama toprak yol olsa gidersin, yukarı doğru çıkarsın. Seni çıkartan ne peki? Sürtünme kuvveti. Yüreğinle falan gitmiyorsun ki.
Tamam mı? Bu dönen cisimler falan var işte, tekerlek vesaire. Onlarda da biraz yapacağız ama bunlar pek T Y T'de gelmiyor. A Y T kısmında konuşacağız. Hani tamam, yani bunu bil. Ve ideal dünyada her yerde sürtünme olduğu için hani normalde belki bu dediğim biraz kafanı karıştırabilir. Bak, düz bir yolda yürüyorsun ya. Normal günlük hayatta yürüyorsun sen. Seni ileri doğru getiren kuvvet ne? Sürtünme kuvveti. Tamam mı? İleri doğru seni götüren kuvvet bu. Yani tamam, ağırlığın var G, buna N var. Bunlar birbirine götürüyor. Bunda bir sıkıntı yok. Seni geri doğru götüren bir kuvvet de yok. Sen ileri doğru gidiyorsan neyle gidiyorsun? Sürtünme kuvvetiyle gidiyorsun. Peki ideal dünyada olmadığımız için, idealden lafım sürtünmesiz bir dünya olmadığı için, tamam mı? Biz ideal dünyada sabit hızla hareket edemeyiz. Sabit hız ne demek? A'nın sıfır olduğu, net kuvvetin sıfır olduğu nokta. Net kuvvetin sıfır olması için F S'nin olmaması lazım. Bu pek mümkün değil. Çünkü sürtünme var. Sen gerçek dünyada sabit hızla gidemezsin. Ya hocam işte gidiyoruz otuz metre bölü saniye. Ya tamam da o otuz nokta sıfır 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 bir ya da sıfır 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 iki hep bu minimin, milimetrelik saniyelerde bile değişiyordur. Sen ideal dünyada sabit gidemezsin. Hocam araba seksen metre bölü saniye hızla gitmiyor mu işte sabit? Ya seksen diyorsun da onun devamını bilmiyorsun. seksen nokta sıfır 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 üçtür mesela, ikidir. Çünkü sürtünme var. Tamam mı? Yani normal sen düz bir yolda yürürken seni götüren kuvvet ne dersen sürtünme kuvveti. E düşün bakalım, buzlu bir yol düşün. Burayı buz yap. Sen hop ne oluyorsun? Düşüyorsun. Yürüyemiyorsun. Kayıyorsun. Olduğun yerde kayıyorsun. Hani bir yalpalıyorsun. Tamam mı? Yani sürtünme kuvvetinin seni böyle götürdüğü noktalarda var. Belki kafam biraz karışmıştır ama ayrıntı vereyim dedim. İleride de konuşacağız zaten böyle şeyleri. Ama hani sürtünme kuvveti her zaman cisimleri yavaşlatacak yönde etki eder. Lafı yalan. Örnek yirmi üç. Ne demiş? Masa üzerinde durmakta olan bir kitaba yatay doğrultuda uygulanan kuvvete bağlı olarak etken sürtünme kuvvetinin zamana göre değişimi şekildeki gibi. Az önce verdiğim örnek. Uyguladın, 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 uyguladın. Bu sivri noktaya geldiğin an sen harekete başlarsın. Burada F S ve F K değerleri sırasıyla statik ve kinetik sürtünme kuvvetleri olduğuna göre kitap ilk hangi noktadan sonra kaymaya başlar? Dördüncü noktadan sonra kaymaya başlar. Tamam. Buralarda neydi? Hareket etmiyor. Sonra hop harekete başlıyor, gidiyor. Sen bir kitap var işte, çekiyorsun. F çekiyorsun gelmiyor. iki F çekiyorsun gelmiyor. üç F çekiyorsun gelmiyor. Bir şey oluyor. beş F çekiyorsun. Gelmeye kaymaya başlıyor. Olay o.
Geldik örnek yirmi dörde. Yatay sürtünmeli yolda K cismine şekilde gibi düşey F bir ve F iki kuvveti etki ettiğinde cisim hareket etmiyor. Şu an bak cisim hareket etmiyor. Niye etmiyor? Sürtünmeli. Yani F iki var. Ama bak dikkat et, F bir de var. Sanki bu ağırlığı arttırıcı bir şey. Yani düşün bir kutuyu hareket ettireceksin. Arkadaşın bastırıyor buradan. Sen çekerken ne dersin? Ya şu elini çek de şunu çekeyim dersin değil mi? Hani bu senin o cismin gelmesini engelleyici, yani sürtünme kuvvetini arttırıcı bir şey. Yani bunu ben mesela sadece bir kilogram alsam, bir saniye, bir kilogram alsam sana işte K sıfır beş desem, G de on olsa, sen direkt lang diye sürtünme kuvveti burada şey diyemezsin bana. İşte hocam kaç? beş diyemezsin. Çünkü burada F bir de var. Zorlayıcı. Tamam. Orada senin bir kilogramı da alman lazım. F biri de alman lazım. Tamam mı? Atıyorum bu üç Newtonsa işte bunu da eklemen gerekecek. Ama bir kilogramı M olarak almıyorsun. M G olarak düşünüyorsun. Kuvvet bunlar. on kilogram diyoruz. Ağırlık ağırlık bir kuvvetti. Tamam mı? Yani bu cisim hareket etmiyorsa burada engelleyici kuvvetlerden biri de F bir. Diyor ki hangisi daha küçük olsaydı cisim hareket ederdi diyor. K cisminin kütlesi hafif olduğu için ve F bir kuvvetinin büyüklüğü de engelleyici olduğu için hafifletip de F biri de biraz azaltırsan F iki seni harekete geçirebilir. F iki kuvvetinin büyüklüğü küçük değil, büyük olmalı, olmak zorunda. Daha küçük olsaydı cisim hareket edebilirdi diyor. F bir ve K bir. F bir ve K bir diyorum, K. Yani bir ve iki. Tamam. Bak mesela örnek yirmi beşe gelelim. Yatay sürtünme düzlemde bak artık alıyorsun, yani bu lafları alıyorsun. Durmakta bunu da alıyorsun. Bir cisme uygulanan kuvvetiyle bu esnada cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü tabloda gibi. Bak dört uygulamışsın dört olmuş. sekiz uygulamışsın sekiz olmuş. Neredesin aslında şu anda? Statiktesin. Eşit çünkü hareket etmiyorsun. Ve bir anda on iki uyguladığında harekete geçmişsin ve sürtünme kuvvetin on olmuş. Bu kinetik. Tamam mı? Bu kinetik. Statik. Statik sürtünme kuvvetin ne kadar peki? Ben sana söyleyeyim. dokuz olmaz. dokuz olmaz. Çünkü kinetikten daha büyük statik. Ben sana söyleyeyim, statik on bir falan burada. altı Newton'luk kuvvet uygulanan cisim hareket etmez diyor. Doğru. Çünkü altı Newton buraya geliyor. altılık uygulayacak sana sürtünme kuvveti. Hareket etmez, doğru. dokuz Newton'luk bir kuvvet uygulandığında cisim hareket eder diyor. Yalan. Niye yalan? Lan kinetik zaten dokuz lan diyorum ya. <laughs> Kinetik zaten on. Statik zaten ondan büyük. Yani on bir falan ya da on bir buçuk da olabilir. Bilmiyorum hani. Ama bildiğim şey ondan büyük. dokuz yaptığında dokuz şuraya düşecek. Onun karşılığı da dokuz olacak. Hareket eder diyor. Etmez. on altı Newton'luk kuvvet uygulayan cisim hareket eder diyor. E zaten on ikide etmişsen on altıda hayli hayli edersin. Hareket eder.
Tamam. dokuz Newton'luk kuvvet uygulanan hareket eden. Niye kesinlikle demişim ki buraya ya? Bir hinlik mi koydum ben bu soruya? Bir bakayım hemen. Vallahi bir hinlik yok gibi. Çünkü hani on iki on iki olsa statikte diyecektim. on olmuş, eşit değil. Demek ki on burada kinetik olmuş. Statik senin on bir falan. Tamam. O eşit olduğu noktayı çok sormazlar size yani. on iki on iki olduğu noktaları falan çok sormazlar. Bu şekilde verirler. Bir hinlik yok. bir ve üç. Evet, benim sürtünme kuvvetiyle ilgili konuşacaklarım aslında bu kadardı. Bayağı şey de konuştuk aslında. Şimdi biraz dinamik sistemlerine geleceğiz ama ilerideki sorularda daha da şeyler konuşacağız. Belki seni biraz zorlamış olabilir ama sorularda daha da detaylandıracağız. Özellikle şu yürüme olayları falan önemli. Ee, gel bakalım şimdi biraz dinamik sistemleri yapalım. İp gerilmesi falan. Sonra düşey düzlemdeki olaylara bakacağız. Üst üste cisimlere bakacağız. Ağırlık ve yer çekimi ivmesine bakıp test sorularına seninle geçiş yapacağız. Hadi bakalım gel.